Recipes de Sadiye kanalından herkese merhaba. Bugün tavuk dolgulu 3 renk biberden oldukça farklı bir biber dolması yapacağız. Malzeme listesini açıklamalar kısmına da bırakıyorum. 6 adet biberimizi ortadan kesip çekirdeklerini çıkartıyoruz. Bir fırça yardımıyla sıvı yağ sürüyoruz. 180 derecelik fırına biberlerimiz yumuşayıncaya kadar gönderiyoruz. Benim biberlerim yaklaşık 10 dakikada hazır oldu. İnce ince doğradığımız tavuklarımızı suyu çekene kadar kavuruyoruz. İncecik doğradığımız bir diş sarımsağı da ilave ediyoruz. Yarım muskat cevizi rendeliyoruz. Suyunu çeken tavuklarımıza 2 kaşık un ekliyoruz. Tuz, karabiber ilave ediyoruz. Un ile 1-2 dakika kavurup 2 büyük çay bardağı kadar süt ekliyoruz.
2-3 dakikada süt ile yoğunlaşıncaya kadar pişiriyoruz. Fırından çıkarttığımız biberlerimizin içini tavuklu harcımızla dolduruyoruz. Üzerine de peynirimizi koyuyoruz. 180 derecelik fırında 8-10 dakika daha pişiriyoruz. Biberlerin üzerine ben emmental peynir kullandım. Eğer kaşar ya da mozzarella kullanırsanız fırından çıkarmadan hemen önce eklemenizi öneririm. Misafir sofralarına yakışacak çok güzel bir biber dolması oldu. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.